Temel tespitimiz şu olsun başlarken, aslında hayat çok karışık değil ama hayatı karışık hale getiren biz insan kendimiz.
Kendimiz.
Aslında kafaların karışıklığından kaynaklanıyor hayatın karışıklığı. Bizim ifade ettiğimiz bir klişe belki bir laf ama bilim karışık değildir. Bilim insanının kafası karışıktır. Yaşam karışık değil aslında, yaşam içerisindeki insanın kafası karışık. Biz gerek bireysel gerek kurumsal sorunlara dönüp baktığımızda enteresan bir şey görüyoruz. Biz aslında sorunları kendi kendimize çıkarıyoruz birçoğunu.
Amacımız ne de çıkarıyoruz bunları? <laughs> Niye çıkarıyoruz?
Yani can sıkıntısı herhalde.
<laughs> Acaba yeni bir keşif için mi?
<laughs> Az sorunumuz varmış gibi. <laughs>
Hayat koşulları mı zorluyor?
İnsanlar herhalde sorunlarının çözülmesini istemiyorlar hocam.
Bazen istemiyorlar, evet.
Yani sorunumu çözme ama beni dinle diyorlar.
Evet, doğru mu?
Beni dinle. Çünkü günümüzün modern insanı maalesef, tırnak içerisinde söylüyorum, beyinler geveze. Beyinlerde çok malumat var. Bilgi diyeti yapmıyoruz. Bir bombardıman altındayız. Bilgi bombardımanı altında. Kafalar karışık. Çünkü 7x24 sürekli malumat hücumuyla karşı karşıyayız. Bunların içerisinden üst bilgi dediğimiz bize gerekli olanları gerek bireysel gerek kurumsal seçerek alma yeteneğimizi gittikçe kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. İşte burada bazen bir bilene, bir akıl hocasına, mentore, efendim danışmana, koça veya bir yol arkadaşına adına ne dersek artık ihtiyacın rengine göre değişiyor.
Evet.
İhtiyaç ortaya çıkıyor. Burada şu ifadeyi açmak lazım. Hani bu tür ihtiyaçlar sürekli midir? Aslında şöyle bir husus var. Günümüzün popüler mesleği koçluk. Koçluğun mentörlükten, danışmanlıktan farklı olan noktalar var. Şimdi onları açacağız. Aslında hayali başkasına ait olan bir hayatı yaşamak zordur. Belki en zor hayat, hayali başkasının olan hayatı yaşamaktır. İşte bir anne veya babanın olmak istediği bir meslek ama olamadığı bir mesleği çocuğundan istemesi gibi.
Ya.
Hayal anne babaya ait ama o hayatı yaşamak çocuğa düşüyor.
Kesinlikle. Ya.
Sonra da bir ömür boyu karşımıza sorunlu bir birey çıkıyor karşıya ve biz onunla uğraşmaya başlıyoruz.
Kesinlikle.
Ona nasıl yardımcı olabiliriz? Açmaya çalışıyoruz sorunu. Temelinde bakıyoruz ki hayal başkasına ait, kurgu başkasına ait, başkasının kurguladığı, senaryosunu yazdığı bir oyunu bir başka şahıs oynamaya çalışıyor.
Evet.
Bireyde var olan özellikleri bireye hatırlatıyoruz veya kendisinin kendisini keşfetmesini sağlıyoruz. Bir örnek vereyim müsaadenizle.
Yani Amerika'yı keşfetmeden önce kendini mi keşfetmeli kişi?
Aynen öyle. Biz zaten uzayı keşfettik ama kendimizi keşfedemedik.
<laughs> Değil mi?
Ben yaşım 50'yi aştı ama daha hala kendimi tam tanıyabilmiş değilim.
Ya.
İnsan çünkü böyle bir muamma. Aradan 40 yaşınıza geldiğinizde hiç daha önce farkına varmadığınız bir özelliğinizin farkına varabiliyorsunuz.
O zaman ne diyoruz Mehmet Ali Erbil gibi? Hemen şöyle <laughs> yapalım, onun kadar yapamasak da kendinizi keşfedin. Kendinizi keşfetmek için Doktor Selim Sözdemir Bey gibi koçlara müracaat edin, danışmanlara, şirketiniz için özellikle danışmanlara müracaat edin. Hocam sizin mentor yönünüzü bilmiyorum. Ona siz belki ihtiyaç olursa bahsedersiniz.
Ben o Amerika'dan Çin'e bir gideyim mi? Bir örnek vereceğim Çin'den.
Gidelim. Buyurun.
Çin'den bir öğrenci, doktora yapan bir öğrenci aradı. Motivaspirin olarak bizi. Akademik danışmanlık, akademik koçluk almaya ihtiyacı var. Bu çok enteresan bir örnek. Kısa anlatacağım. Sürekli dedim ya şifayı küldür. Çin'de de yaşasa Türkiye'den gitmiş bir öğrenci. Sürekli bir şeyler anlatıyor. Derdini anlatmaya çalışıyor. Uzun uzun cümlelerle. Siz de anlamaya çalışıyorsunuz. Ama biz de şunu arzu ediyoruz. Bunu derli, toplu, bir paragraf, iki paragraf, bir sayfa. Çünkü bir de bilimsel çalışma yaptığına göre bu senin için çok kolay bir iş. Bunu yazılı bir hale getir. Bize ya Instagram'dan ya Face'ten, istediğin sosyal medya aracından veya e-mail ile ulaştır. Biz de sana bir çözüm önerisi getirelim. Bir türlü gönderemiyor. Tekrar arıyor. Farklı araçlardan, telefonlardan, işte Instagram'dan tekrar tekrar görüşmeler, tekrar tekrar görüşmeler. Baktım olmayacak. Yoruldum çünkü. Sürekli konuşuyorsunuz ve ilerleyemiyorsunuz. Sonra ben şunu yaptım hocam. Oturdum o WhatsApp'taki, Instagram'daki vesairedeki artık yazışmalar o kadar çok farklı yerlerden yazışmışız ve görüşmüşüz ki. Ama bir taraftan da sesli konuşarak mesaj atıyor. Ve çok uzun mesajlar atıyor. Ben şunu yaptım. Onun bana attığı mesajları aldım, kopyaladım, edit yaptım. İşimizde editörlük var ya, işimizde de yayın işlerimiz var.
Tabii ki, tabii ki.
Onları toparladım. Bir Word sayfasına yakışıklı bir şekilde, güzel bir şekilde buna maille gönderdim. Dedim ki bunu mu demek istiyorsun? Hocam bana teşekkür mesajı attı.
<laughs> Ya, evet.
Dedi ki ha tam dedi, ben bunu istiyordum.
<laughs> Sen bunu cuk oturdu yani.
<laughs> Ya, şimdi şu var, aslında ben ona yeni bir şey söylemedim. Onun bana söylemeye çalıştığı şeyleri, bak bunlar zaten senin kafanda var ama kafanda dağınık.
Evet.
Daha bir sistematik olman gerekiyor ki doktora tezi ise doktora tezi, yüksek lisans tezi ise yüksek lisans tezi veya illa akademik çalışma yapmana gerek yok.
Kesinlikle.
Bir kurum çalışanıysan kurum çalışanı veya çalışmıyorsun da hayatı yaşayan bir birey olarak hayatı daha sistematik hale getirebilmek için biraz sadeleşmeye sanki ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Ama işte o başlarken söylediğimiz bu bilgi bombardımanı altında dağınık bir zihin, işte geveze bir zihin, malumat bombardımanı altında maalesef neredeyse knockout olacağız.
Ya.